Herkese selam. Ben Paragrafı Sevdiren Hoca. Sevgili arkadaşlar, kampımızın 12. gününe geldik. Bugün Ali Hocam'la birlikteyiz. Ne yapıyoruz? Bugün paragrafta yapıya dair tam 3 tane soruyla huzurlarınızda olacağız. Elimizde bir metin olacak. O metnin falan. <laughs> Ya arkadaşlar şu an niye böyle oldu biliyor musunuz? Kapı açıldı ve içeri birisi girdi. İçeri biri girdi ve kim? Kim?
Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Hocam kolay gelsin.
Hocam nereden esti?
Hocam vallahi odalardan Mehmet hocamı arıyordum. Bütün odalara giriyordum, bir baktım siz çekimdesiniz.
Siz, eyvallah.
<laughs> Hemen dalayım dedim.
Ne haber hocam?
İyi vallahi, teşekkür ederim hocam. Vallahi hemen arkadan taktım.
Şeyi de kapmışsın. Vay arkadaş ya.
Mikrofonu da taktım. <laughs> Aynen.
<laughs> Teşkilata bak.
Bizim alana giriş yapmışsınız. Çok sevindim hocam. YouTube'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Videolar çok güzel. Çok beğendim. Yani yılların tecrübesi var.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Belli maşallah.
Eyvallah hocam. Allah razı olsun.
Maşallah. Paragrafı fullemek için izlemek şart. Mesajı da, sosyal mesajı da veriyorum burada.
İnşallah hocam. Eyvallah. <laughs>
<laughs> Çok iyi hocam. Ben daha fazla tutmayayım.
Peki, teşekkür ederim.
İyi dersler hocam.
Buyurun soru çözelim.
Görüşürüz.
Birlikte soru çözelim vaktiniz varsa.
Yani benim alanım değil hocam. Benim alanım değil. Ben kendi alanımda devam edeceğim.
<laughs> Peki hocam.
Tamam. Hadi kolay gelsin. Görüşürüz.
Başarılar. Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Evet, Şenol hocamız da bizi ziyaret etmiş oldu. Teşekkür ediyoruz ona.
Paragrafı sevdiren hoca. Paragrafın ritmi burada. Paragrafı sevdiren hoca. Sıfır riskle ritmi yakala. Paragrafı sevdiren hoca.
Evet Şenol hocam, geldin, dağıttın ve gittin <laughs> diyormuşum. Tabii ki latife. Evet hocam, 3 tane sorumuz var. Size 4 dakika süre vereceğim. Süreyi bir tık daha uzun tutacağım. 4 dakika çözüyorsunuz, geliyorsunuz. Ondan sonra bunların üzerine ana mantığımızı konuşuyoruz. Hadi bakalım. Evet Ali hocam, kaçmadın geldin, ne diyorsun?
Hocam Şenol Hoca'yı görünce aradan mikrofonu verip kaçıyordum ama <laughs> neyse ki yakalandım.
Bari çok fenasın. Bir baktım adam yanıma gelmiş. Gelmeyi bırak, mikrofonu da almış. <laughs> Hemen hemen kurgulamışsınız arkada var ya. Vay arkadaş dedim ya. Bir biz kaldık burada, ne oluyor dedim. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bir tane paragraf hayal edin. Bu paragrafı bize ÖSYM soru olarak sorabilmek için ne yapmış biliyor musunuz? 5 tane cümleye bölmüş. 5 cümlelik bir paragraf almış. Öyle hayal edin. Bunların yerlerini değiştirmiş. Demiş ki işte bunlardan hangisi sondan ikincidir, baştan üçüncüdür, sonuncudur, birincidir. Böyle çeşitli çeşitli soru şekilleriyle karşımıza koyuyor. Bir bu. İki, diyor ki bazen de bu beşini birden karıştırmaya gerek yok kardeşim. Mesela diyor ki üçüncü ile beşincinin yerini değiştireyim diyor. Bu yer değişikliğini yapayım, bakayım sen bunu kavrayabilecek misin diyor. Bir soru tipimiz de bu. İşte o farklılığı yakaladığımız an çıt yakaladım diyeceğim. Üçüncü soru tipim tamamen sıralama. İşin başlangıç kısmı, temeli değil mi? Kaynağı. 5 tane karışık cümle. Hadi bakalım bunları sırala. Birincisi kim, ikincisi ne, üçüncüsü ne diye. Peki önümüze ilk koyulan soru tipinden hareketle ilerlemeye başlayacağız. Aslında içlerindeki en zor soru tipi. Bundan başlayalım, sondan başlayalım. Ne dersiniz?
Hadi o zaman bence temelden gelelim ya. Temelden gelelim. Bugün bir değişiklik yapalım. 3 numaradan başlıyorum. Tamam mı? Bugün bir değişiklik yapıyorum. Yukarıdaki sıraları değiştirilerek verilmiş cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturulan dizilişi aşağıdakilerden hangisidir? Hocam diyor ki 5 tane cümle verdim. Hepsinin yerini karıştırdım. Sen doğru cümleleri benim için bul ve birincisi hangisi, ikincisi hangisi, üçüncüsü hangisi, dördüncüsü hangisi, beşincisi hangisi benim için bul demiş. Sevgili arkadaşlar, neye dikkat edeceğim? 1. Paragrafın giriş cümlesi olabilme niteliği taşıyan hangisi? Ne demek paragrafın giriş cümlesi olma niteliği? Kendinden önce bir cümle gelmiş ya da kendinden önce bir şeyler konuşulmuş gibi bir his bana vermeyecek. Bağlantı cümleleri koymayacak. Yani amaydı, fakattı, lakindi, çünküydü, bundan sonra gibi ifadeler koymayacak. Zamirler koymayacak. Biz, siz, değil mi? Onlar, bundan sonra gibi ifadeler olmayacak. Neden? Çünkü kim olduklarını bilmiyorum ki. Kim olduklarını ancak nasıl bilebiliriz? Daha önce bir ifade varsa bilebiliriz. Doğru mu hocam?
Doğru hocam.
Güzel. O zaman bu bakış açısıyla hadi bir gidelim bakalım metinlere. Aynada berber dahil hepimizi görüyordu. Aynada berber dahil hepimizi görüyordu. Şimdi bir ayna var. Demek ki birisi var. Bir de berber var. Demek ki biz bizi görüyor dediğine göre en az birileri. Birden fazla birileri, değil mi? Hepimizi. Şimdi şu hepimiz kim bilmiyorum. Demek ki daha önce bir şeylerden bahsedilmiş. Bu birinci cümle olamaz. Doğru mu hocam?
Evet hocam.
Güzel.
B seçeneğini eleriz.
Bu bir olamaz. Yani biri bire koyamıyorum. İki. Ayaktaki ressam. Ayaktaki ressam uzun seyrek saçlarını arkaya taradı. Ayaktaki ressam uzun seyrek saçlarını arkaya taradı. Mesela ben şimdi uzun seyrek saçlarını arkaya taradı. Bundan birinci cümle olmasını engelleyen bir durum var mı hocam?
Hayır hocam.
Bir olabilir.
Bağlayıcı bir ifade yok.
Güzel. Bir olabilir. Yani bak buraya aday koyuyorum. Buraya aday. Kesin bu demiyorum. Aday. Tamam mı? Bütün bunları neyleri? Bilmiyorum. Bilmiyorsam o zaman ne yapacağım abi? Eleyeceğim. Şimdi biri eledim. Üçü de eledim. Dikkat ediniz. Doğru mu hocam?
Evet hocam.
Güzel. Adam birden irkildi. Hangi adam? Demek ki bir şey oldu da irkildi. Başka türlü nasıl irkilsin? Değil mi? Bunu da eledim. Kıvrılmış uçlarını tutarak ince lastikle bir çırpıda bağladı. Neyin? Neyin? Neyin hocam? Neyin? Şimdi güzel bak, çok güzel duruyor bu 5 ama neyin?
Belli değil.
Neyin hocam?
Saçını herhalde bağladı hocam.
Heh, saçın. Şimdi o zaman ben 1'e kesinlikle 2'yi yerleştirdim. Bu garanti, doğru mu hocam?
Evet.
Şimdi o zaman benim bundan sonra bakacağım nokta şu.
1 kesinlikle 2. O zaman ben her şeyi bunun üstüne bina etmeye başlayacağım.
Evet.
Tamam mı? Önemli olan bu. Bir ilk cümleyi bulmak. Bu tip sorularda ilk işimiz birinci cümleyi. Lokomotifi bulabilmek. Vagonları dizmek kolay sevgili dostlar. Ayaktaki ressam uzun seyrek saçlarını arkaya taradı. Tamam, saçlarımı taradım. Sonra bak az önce demişti ki kıvrılmış uçlarını tutarak ince lastikle bir çırpıda bağladı. Ha, bu da saçla ilgili mi? İlgili. O zaman 2'den sonra ben 5'i koyabilir miyim?
Aynen hocam.
Koyabilirim. O zaman 2'den sonra kesinlikle 5 var. Şimdi seçeneklere gidin dostum. 2'den sonra 5'in olduğu, hatta 2 ile başlayan zaten 2 seçeneğim var. Birisi Adana, birisi Ceyhan. 2'den sonra 5'i bulmak demek aslında cevabı bulmak demek oluyor. Bu tip soruları bu şekilde çözüyoruz sevgili dostlar. Zaten iki seçeneğe indirdim. 2'den sonra 4 mü 5 mi? E zaten 4 olmaz ki. Niye? Adam arkaya taradı. Birden irkildi. Adam arkaya taradı diye irkiliyor mu Allah aşkına? Hayır. Şimdi sağlamasını yapalım. 2, 5 dedik. Tamam. Peki 3 doğru mu? 5'i geldim. Çırpıda bağladı. Ondan sonra bütün bunları benden daha bilinçli gözlemleyen berber önündeki adamı dirseğiyle dürttü. Adam birden irkildi. Bak nasıl oturuyor değil mi? Sonra koltuğunda toparlandı. Aynaya baktı. Aynaya baktığında da aynada berber dahil hepimizi görüyordu. Bak çat çat çat. Hepsi oturdu mu? Oturdu. Bütün bunların hepsini tek bir hamlede yaptık aslında baktığınızda. Neyle? Lokomotif olan ilk cümleyi bulmakla. Evet. Sayın hocam ne diyorsun?
Çok güzel açıkladınız hocam.
Hocam mesele hep puzzle'ın ilk parçasını doğru koyabilmek.
Evet. Doğru.
Hani gömleği iliklerken ilk düğmeyi doğru iliklemek meselesi vardır ya. İlk düğmeyi yanlış iliklersek hepsi yanlış gider. Bu sıralama kesinlikle yanlış gider.
Evet.
O yüzden en kıymetli mesele bu. Bunu da doğru yaptık. Bu şekilde devam edelim bakalım. Hocam hadi bakayım aynı heyecanla, aynı motivasyonla. Şimdi ikinci soru tipi. Yukarıdaki numaralan cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için aşağıdaki hangisi birbiriyle yer değiştirme. Yani adam sadece az öncekinden daha farklı bir hamle yapmış. İki şeyin yerini değiştirmiş. Bu yeri değişen yer ne? Abi yol gidiyor, bir yerde çıt olacak. Bir farklılık olacak. Oturmaması lazım hocam. Anlamın patlaması lazım. Gıcırdaması lazım oranın. O bana o gıcır diyen yer lazım. Hadi okuyalım hocam. Kışın yapılacak en güzel şey nedir diye sorarsanız sıcacık bir sobanın başında dostlarla sohbettir derim. Ne kadar güzel girdi değil mi? Dostlar, of hocam düşünsene yani şöyle bir soba.
Tam benlik.
Aynen öyle, Heidi'nin çocukları. Sobayı kur hocam, oh mis, etrafta da o üstüne de pestil mi atıyorsun, kestane mi atıyorsun, artık ne bulursan yapıştır.
Kestane.
Sonra bak o dostlarla güzel olan sohbettir dedim. Örneğin sohbetin tam ortasında elektriklerin kesilmesi tedirginlik. Allah aşkına böyle bir saçmalık olabilir mi? Örneğin ulan neye örnek veriyorsun? Sohbetin güzelliğini anlatacak zannediyorum örneğin dediği anda. Ama neden bahsetti? Sohbetin tam ortasında elektriklerin kesilmesi tedirginlik oluşturur. Çat! Çatladı. O zaman hocam eğer bir yerinde ise yani sohbetin güzelliği mantık olarak birin yerinde olması lazım. Niye? Sohbetten giriş yaparak ilerlemesi lazım. Birin yeri doğruysa ikinin yeri kesinlikle yanlış. Şimdi ikinin yeri neresi onu bilmiyoruz. Şimdi 1 ile ilişkilendirerek 3 ile devam edeceğim.
Evet. Olumsuz bir duruma örnek olması lazım.
Heh, bravo, bravo. Aynen öyle hocam. Neye örnek verdi, neyi açıkladı? Tedirginlik oluşturması olumsuz bir durum. Ben olumlu olan şeyleri bitirip olumsuz olan bir şeye geçmem lazım ki ona örnek olarak bunu koyabileyim. Hem kışın yarattığı duygu yoğunluğu paylaşır hem de dostlarla sohbetin zevki tadılır böyle ortamlarda. Tabii ki enfes olacak. Bak ne yaptı? Güzellikten bahsetti değil mi? Bir de öyle bahsetmişti. O zaman bir yerinde, üç yerinde bu garanti. 4. Ancak bu güzel sohbet. Bak ancak bu güzel sohbet ortamını bozan durumlar da yok değildir. Yani bozulur. Yani olumsuz şeyler de vardır. Bunun yeri de doğru. Çünkü niye? Enfes olacaktan sonra olumsuz bir şey getirdi. Ancak bir şeyin tersini ortaya koymadır. Koyduk. O zaman bu olumsuzluğun nerede gelecek? 5'te gelmesi lazım. Bakalım 5 ne diyor? Gerçekten de insanın yakın gördüğü dostlarıyla yapacağı böyle bir hasbihal herkes için enfestir. Ya burada da tam tersinden bahsetti. Olumsuz değil, olumlu bir şeyden bahsetti. O zaman 2 ile 5'i yer değiştirirsem ne olur hocam? Tekrar edelim. Sohbettir derim. Gerçekten de insanın hasbihal etmesi için enfestir. Şimdi cümle 2'ye geldiğinde sonu enfestir diye bitiyor. 3 numaralı da işte böyle enfes olacak diyor. Birbirlerini ne yapmış oluyor? Tamamlamış oluyor. Zaten 4 numarada olumsuz olan durumu söylüyor. Yani yok değildir derken var olduğunu söylemiş oluyor. O yokluğun cevabı olarak da örneğinde gelen tedirginlik kısmını koymuş oluyoruz. O zaman kesinlikle cevabımız ne olmuş oluyor hocam?
Denizli.
2 ve Allah az kalsın Ceyhan <laughs> diyordum. 2 ve 5 Denizli. Sevgili arkadaşlar şaka maka aynen az önce işaretlediğim gibi bak şuradaki şu çizgi bazen gözümüzden gidiyor. İşte bu da odaklanma probleminden kaynaklanıyor. Bunu da aşmak için küçük küçük alıştırmalar ben size vereceğim inşallah ilerleyen programlarımızda. Her şeyi 23 günün içine sığdırmayacağım. 23 günün içinde soru tiplerini bileceğiz. Tamam mı? Bak ısrarla söylüyorum. 23 günde paragraf halletmeyeceğiz. Öyle bir derdimiz yok.
Ama 23 günde paragrafa dair bütün soru tiplerini, Allah'ın izniyle temel soru tiplerini görmüş olacağız. Gelelim birinci soruya. Yani işin biraz daha zorlayıcı ve en çok çıkan ALES'in, KPSS'nin, DGS'nin vazgeçilmezi olan soru tipine. İşte onu ben finalde alayım şimdi. Yukarıdaki numaralan cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü? Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Baştan üçüncü dediğimiz kısım 3 numara. Bana şurası lazım. Şimdi hani ilk soruyu çözerken 1 numarayı bulmuştuk ya hocam, lokomotifi. Hadi gelin o lokomotifi bulmaya çalışalım yine. Diyor ki ağacın bir bölüm dalları kurumaya yüz tutmuş ve gövdesinde küçük kovuklar oluşmuş olmasına rağmen görünümü çok görkemli ve bunun bereketli bir ağaç olduğu dallarındaki ve yere dökülen meyvelerden belli. Şimdi bu çok öncesinde bir şeyler geçtiği çok belli değil mi hocam? Bir şeylerden bahsediyor ama ne?
Evet hocam.
Böyle ortada kaldı.
Evet.
İlk cümle değil bu.
Hangi ağaç? Neredeki ağaç?
Ne? Ne ağacı? Bu ağaç nereden çıktı abi? Kim koydu bu ağacı? Değil mi yani?
Evet.
Boşluk. Zaten ikinci cümle ama diye başlıyor. Zaten bu patladı. Yüzen elmaların arasında nilüfer olabileceği düşündüğüm zarif çiçekler kendilerinden sonra görülen ulu meşe ağaçlarını gösteren eller gibi bir yerleri gösteriyor. Yüzen elmalar nereden çıktı hocam?
Bilemiyorum hocam.
Yine bilmiyoruz. Sağanak bir dolu gibi yere serilen elmacıklar, yine elmacıklar var ortada. Göletin yüzeyini de neredeyse kaplamış. Başka başka şeyler yapmış, bir de bunu yapmış.
Bir başka bir yere kaplamış.
Peki buraya kadar hep ya bağlaçla ya da anlamsal ilgi boyutuyla birinci cümleye aday gösterebileceğimiz bir cümle kalmadı. Elimizdeki tek cümle 5. Bakalım inşallah o doğrudur. Bakalım 5'e. Dağkuzuören köyünün batısında yer alan göletlerin çevresinde yoğunlaşan bir tüylü meşe yabani fındık ormanı ile şaşırı veriyoruz. Şaşırı vermek ne demek hocam?
Aniden şaşırmak.
Yani aniden şaşırmak.
Beklenmedik.
Beklenmedik bir şeylerin olması, beklenmedik. Şimdi 1 kesinlikle 5 mi?
Evet hocam.
5. Tamam, şaşırdık. Şaşırdıktan sonra nasıl başlar sence cümle? Şu ilk 4'ten şimdi birisini buraya almak zorundayız.
Evet, şaşırıveriyoruz.
Hangisini alabiliriz?
Anahtar kelimesinden yola çıkarak hocam ama bizi bekleyen sürprizler bununla sınırlı değil.
Güzel, güzel. Ama bizi bekleyen sürpriz. Sürpriz de beklenmedik değil mi?
Evet.
Ama bizi bekleyen sürprizler bununla sınırlı değil.
Devamı.
Hemen göletin kıyısında belki birkaç asırlık çok yaşlı bir yabani elma. Bak çok yaşlı bir yabani elma görüyoruz. Elmadan kastettiği şey ne? Elmanın ağacı değil mi? Elmanın kendisi değil kardeş. O zaman 2 numaraya 2'yi yerleştirdim. Bize o zaman bu elma ağacıyla ilgili kısım lazım. Hocam o zaman o ne? Şimdi elimizde şimdi ben neyi götürdüm burada? 2'yi götürdüm. 2 gitti. Dur 2'yi renklendireyim ben şurada.
Elimde 3 tane cümle var hocam. Şimdi yabani elma görüyoruz. Yani ağaç görüyoruz. Şimdi yüzen elmaların diye başlayabilir miyim? Ağacı gördükten sonra başlayamam. Sağanak bir dolu gibi yere başlayamıyorum. Peki bu ağaçtan sonra şu, o az önceki ilk cümle var ya, uzun uzadıya olan cümle.
Evet.
Ne diyordu hocam? Ağacın bir bölüm dalları kurumaya yüz tutmuş ve gövdesinde büyük kovuklar oluşmuş olmasına rağmen. Bak o ağacı tanımlıyor artık, bize anlatıyor. O ağacın nasıl bir şey olduğunu bize gösteriyor, hayal ettiriyor. Görünümü çok görkemli ve bunun bereketli bir ağaç olduğu dallarındaki yere dökülen meyvelerinden belli. Bak yere dökülen meyveler. O zaman 3 numara kesinlikle 1. Doğru mu hocam?
Doğru hocam.
Heh, peki yere dökülen meyveler. Ben aslında cevabı buldum. Burada oyundan kaçabilirim.
Evet.
Cevap o zaman ne oldu hocam?
1.
1. Adana derim, kaçarım. Ama ben hepsine devam edeyim. Dökülen meyvelerden belli diyor. Bu meyveler döküldü ya. Bu dökülmekle ilgili bir şey bulmam lazım. Ne o? Sağanak bir dolu gibi yere serilen. Al, dökülen değil mi?
Evet.
Yere dökülen elmacıklar göletin yüzeyini de neredeyse kaplamış. Yüzen elmaların zaten maksat göletten sonra yüzen elma olması lazım. Kurgusal olarak, mantıksal olarak, doğru değil mi? O zaman ne diyeceğim?
Doğru hocam.
4 numara. En sona da neyi bırakacağım hocam?
3.
3 numarayı bırakacağım ve olayı bitireceğim. Sevgili dostlarım, bence güzel, keyifli, harika, enerjik bir ders oldu. Şimdi bugüne dair ödevi de bırakıyorum. Ondan sonra yarın yapıda aynı coşkuyla devam ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, tek bir tane soru tipi paragrafın ritminde 2022 basım ellerinde olanlar 142. sayfa hemen ekranımıza gelsin. 2020, 21 ya da 2023 baskı olanlar sayfaya takılmayın. Ekrandaki soru tipine dikkat edin ve ondan hemen sonraki yan taraftaki sayfadaki 4 tane sorumuzu çözüyoruz. Ödevimiz bunlar. Zaten eklentide ben size test olarak başka şeyler de bırakıyorum. Onları birlikte çözüp hop eşleştiriyorsunuz. Nerede ne yapıyoruz, nerede nerelerde nasıl düşüyoruz ya da nerelerde daha başarılıyız. Bunları ortaya koyarak ilerlersek güzel şeyler çıkartırız diye düşünüyoruz. Değil mi Alev Hocam?
Evet hocam.
Peki o zaman son söz.
Hocam öğrenciliğimde bu dersler olsaydı sanırım bu ilk başta söylediğim gibi sevmediğim konu demezdim buna. Ben de çok severdim. O yüzden öğrencileriniz çok şanslı.
Güzel.
Kıymetinizi bilsinler.
Öğrencilerimiz hocam, onlar hepimizin inşallah biz ne kadar katkı sağlayabilirsek o kadar iyi.
<laughs> Evet.
Enerji hep artıyor, enerji hep artacak. Siz de enerjinizi arttırın, tamam mı? Belki bu hafta bir sürpriz yapabilirim size. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.
Paragrafı sevdiren hoca.